Merhabalar, Tonguç Akademi'de Sivas Kongresi'ni anlatıyoruz Tonguç. Hazır mısın?
Sivas çok güzel hocam. Sivas çok güzel bir şehir. Ben gördüm hocam Sivas Kongresi'nin yapıldığı yeri.
Evet.
Hatta karşısında çay bahçesi var. Çay bahçesinde çay içtim. Hiç unutmuyorum hocam.
Harika bir insansın. Şimdi Sivas Kongresi öncesini bir kez daha hatırlayalım.
Ay hocam yetmiş sekizinci tekrar. Allah aşkına artık hatırlamayalım ya.
Ama bu videoyu ilk kez açıklı açan insan.
Samsunlu Hamza abim elma sever. Bitti.
Çok güzel. Mustafa Kemal dokuzuncu Kolordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderildi.
Hay Allah.
Samsun raporunu açıkladıktan sonra Havza, Havza Genelgesi'ni yaptı.
Yine başladık.
İşgaller protesto edilmelidir dedi. Daha sonrasında Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi ve yöntemi açıklandı. Ve Amasya Genelgesi'nde Sivas'ta bir kongre toplanmalıdır dendi. Anlaşıldı mı Tonguç? Bak bu çok önemli. İnsanlar Amasya, Erzurum, Sivas sırasını biliyor ama esasında Erzurum araya da bonus bir kongre gibi.
Araya sıkışmış.
Yani evet, toplanış bakımından bölgesel bir kongre. Normalde Amasya Genelgesi'nde Anadolu'nun güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanmalıdır deniyor. Yani Amasya'dan sonra Sivas hedefleniyor. Anlaşıldı mı Tonguç?
Aa.
Ha, bu çok önemli. Amasya'dan sonra Sivas'a gidilecekken Erzurum'da kongre yapıldı, sonra Sivas'a geçildi. Şimdi devam ediyoruz.
Olsun.
Bak, toplanış bakımından ulusal bir kongre, alınan kararlar bakımından da ulusal bir kongre.
E ne farkı var o zaman?
Ama bak, Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgesel, alınan kararlar bakımından ulusal bir kongreydi.
Erzurum. Aa.
Şimdi kongrenin öncesine bakalım. Kongrenin öncesinde Elazığ valisi Ali Galip'e bir emir veriliyor Damat Ferit tarafından. Diyor ki Damat Ferit, git diyor Mustafa Kemal'i tutukla ve Sivas Kongresi yapılmasın diyor. Hatta eğer Sivas Kongresi yapılırsa Fransa Sivas'ı işgal edecek diye bir tehdit yapıyorlar.
Oo.
Ama bizimkiler delikanlı, biz diyoruz ki hayır diyoruz ve ve hemen toplayacağız. Amaç ne? Milli mücadele, yani Kurtuluş Savaşı'nı tek elden idare etmek istiyoruz. Yani tek bir çatı altında toplamak istiyoruz. Zaten Sivas Kongresi'nde e, yararlı cemiyetler birleştirilecek, düzenli ordu kurulacak ve temsiliyeti tüm yurdu kapsar hale getirilecek. Bir de Sivas Kongresi'nin toplanma kararı nerede alınmıştı Tonguç? Amasya Genelgesi'nde alınmıştı. Amasya Genelgesi'ni az önce söylemiştim ya videonun başında.
Evet hocam.
Amasya Genelgesi'nde diyoruz ki Sivas'ta bir kongre toplanmalıdır. Şimdi kongrenin kararlarına bakalım Tonguç'um. Erzurum Kongresi kararları aynen kabul edildi. Neydi Erzurum Kongresi kararları? Manda ve himaye kabul edilemez. Milli irade etkin kılmak esastır. Vatan bir bütündür. İşte gerekirse yabancı devletlerden bağımsızlığımıza ters düşmemek şartıyla destek alınabilir de dendi mesela.
Destek alınabilir.
Aynen.
Al, al. Kredi.
Gibi. Cemiyetler birleştiriliyor. Hatırlarsan yararlı cemiyetler vardı. Bunlar Anadolu, bak bu çok önemli. Bu ismi hep sorarlar sınavlarda. Anadolu, bayrağımızı şöyle koyalım.
Anadolu,
Ve Rumeli
Anadolu ve Rumeli
Müdafaa Hukuk adı altına toplanıyor Tonguç.
Müdafaa Hukuk Cemiyeti.
Evet. Bunların hepsi, evet.
Çok uzun bir isim ya.
Şimdi hem Anadolu'da hem Rumeli'de var ya bu cemiyetler. Hepsi birleştiriliyor. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuku oluyor. Ve temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde kurulan temsil heyeti tüm yurdu kapsar hale getirildi. Ardından da milli sınırlar ve birazdan İstanbul'da meclis toplantısında kabul edecek olan Misak-ı Milli belirlendi. Misak-ı Milli neydi? Misak-ı Milli neleri kapsıyordu Tonguç, hatırlıyor musun? Kabzar diye bir şey yapmıştık. Hatırlıyor musun Misak?
Kabzar.
Kapsar. Yani Misak-ı Milli neleri kapsar? Misak-ı Milli birincisi kapitülasyonları kapsar Tonguç. Yani milli bağımsızlığımıza en büyük ters düşen şeylerden bir tanesi olan ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen ticari imtiyazlar kaldırılmalıdır diyoruz. Azınlıklara fazla haklar verilmemelidir diyoruz. Boğazlar üzerinde hakimiyetimiz sağlanmalı diyoruz. Ee, sınırlarımız belli bir çerçevede düzenlenmeli diyoruz. Mondros Ateşkesi'ndeki gibi. Yine Arapların bulunduğu yerlerde, Musul'da e, halk oylamasına başvurmalı diyoruz. Ve halk oylamasının diğer adı da neydi? Referandum yapılmalı diyor. Evet.
Referandum.
Ve Sivas Kongresi'nden sonra İrade-i Milliye Gazetesi çıkarılmaya karar veriliyor. Sivas Kongresi toplandıktan sonra ne oluyor? Şimdi Damat Ferit Sivas Kongresi'ni durdurmak istemişti ya.
Evet hocam.
Ama durduramadı.
Ali Rıza Paşa,
Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti geldi. Damat Ferit gidiyor. Yerine Ali Rıza Paşa geliyor. Bu ne?
Damat Ferit out ve in.
Ali Rıza Paşa in.
Hatta evet.
Dolayısıyla, dolayısıyla bu temsil heyetinin ilk başarısıdır Tonguç. O zaman temsil heyeti ilk kez nerede oluşturuldu? Bunu soruyoruz. Ödüllü sorumuzu durdurup hemen cevaplıyorsun. Ardından da video yağmuruna karşı şemsiyeni açmıyorsun. Bütün videoları tonguç akademi nokta com'da izliyorsun. Tek tek hepsini öğrenip başarını artırıyorsun. Ve